Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün kim daha beni iyi tanıyor çekiyoruz arkadaşlar.
Hemen başlayalım.
Başlayalım.
Evet tamam ama cezasız arkadaşlarım.
Bakın burada sorularımız var.
Vida vida yaz, ben de Fatma yazayım.
Evet. Başlıyorum. İyice karıştırıyorum. Karıştırdım,
Hemen bakalım.
Tamam, hadi başlayalım.
karıştırdım ve başlayalım. Şunu alın bakalım.
Bu mu? Bu mu kural sanıyorum?
Hadi bismillah. Şu anda okuduğu kitap. Benim şu anda okuduğum kitap. Evet. Biliyor musunuz bakalım kitabı? Benim şu anda okuduğum kitap çok güzel bir tane kitap.
Evet.
İki. Neyse. Evet.
Bir saniye.
On. Evet söylüyorum.
Söyle.
Şeker tadında hikayeler.
Evet, şeker tadında hikayeler.
Yalnız bir evin kahkahası değil mi?
Değil.
Hemen gösterelim.
Şu anda okuduğu kitap diyor.
Şu anda biz daha yeni aldık ya.
Yalnız bir evin kahkahası.
Arkadaşlar şeker tadında kitap dedim, hikaye kitabı.
Hikayeler. Evet.
Hemen Fatma eksi.
Bana artı artı yap bakın.
Evet.
O arkadaşlar bu arada cezasız.
Fatma eksi. Evet, güzel.
En çok artıyı alan kazanıyor.
Evet.
Hadi şunu seçeceğim. Buna bakalım.
Hadi güzel bileceğim bir şey.
Çikolatalı, çilekli, muzlu hangisi pasta olarak?
En sevdiğimiz pasta, pasta türü. Ayşe'nin en sevdiği.
Evet. Bitti mi?
Daha az önce yedik arkadaşlarım bu arada.
Çilekli mi, muzlu mu, çikolatalı mı?
Söyle.
Tabii ki
Çikolatalı.
Evet.
arkadaşlar muzludan sevmiyor muzluyu.
Çikolatalı.
Çilekliyi de sevmiyor. Çikolatalı pasta yazdım ben
Bir artı arkadaşlar.
Hayır, çilekliyi seviyorum ama en çok çikolatayı
de.
Vicdan
seviyorum.
E, çilekli de idare eder işte.
artı. Fatma da artı.
Ben ikisini de sevmiyorum. Sadece çikolatalı seviyorum.
Evet.
Ayşe bir karıştırsaydın. Tamam.
Tamam yeter. Al bakalım.
Şunu aldım.
Hı.
Bu ne? Benim burcum.
Çok kolay.
Çok kolay, evet.
Evet. on dokuz.
Tamam.
Aslan.
Evet.
Tabii ki arkadaşlar.
Aslında bizim üçümüzün de burcu aslan çünkü üçü bizim.
Evet, artı koyun.
Üçümüz arkadaşlar.
Hemen artı koyuyorum.
Üçü de olduğumuz için burçlarımız aynı. Aslan.
Burada artı yer koyuyorum. Koymuyorsun demeyin.
Evet, aldım bir tane. Hadi bakalım.
Hadi.
En sevdiği oyuncağı. Evet. Şöyle.
Tamam.
Bir saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi,
Bu arada on saniye sayıyoruz.
Altı.
altı.
Tamam.
Tabii ki de arkadaşlar hem
Maymuncuğum.
Maymuncuk.
uyku arkadaşı hem de oyuncağı normal arkadaşlar.
Hemen artımızı atalım.
Ben şu şeyimi alayım.
Vicdan artı, Fatma da
Gece
Artı artı
artı.
arkadaşlar ben maymuncuğumla yatıyorum
gidiyoruz.
Onsuz yatamaz.
gece. Evet, onunla hiç yani yatamam. Çikolatalı mı? Cips.
Çikolata mı? Şimdi bundan tercih edeceksin. Çikolata mı, cips mi, arkadaş mı? Şimdi bundan sen tercih edeceksin. Biz de onu yazacağız. Yani sen
Çok kolay ya.
Bakma Ayşe'cim.
Tamam, bakmıyorum.
Bunu seçer diyebilirim yani.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Bir saniye bakma Ayşe.
Ondan önemli değil.
beş, dört.
Çok yiyor zaten.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaş.
Tabii ki de arkadaş.
Sen ne yazdın?
Yani arkadaş yani çikolata neymiş, cips neymiş?
Arkadaşlar çikolatayı annem ve babam da alıyor.
Evet, cips mi? Arkadaşım.
Arkadaş daha önemli ondan.
Yani değil mi?
Evet, artı yap bakalım.
Ha, tamam. Bir daha, bir daha.
Allah'ım hadi lütfen. Şunu aldım.
Artı artı gidiyoruz. Hadi bilebileceğim bir şey olsun.
Hadi bakalım. En sevmediği yemek.
En sevmediği yemek.
Biliyorum ben.
Ha.
Hiç sevmem o yemeği.
Ay bir dakika dur.
İki tane var.
Ne iki tane?
Ben, ben iki tane yazacağım.
Tamam ya.
İki tane biri tutarsa tutar.
Hadi bakalım. Yazdınız, yazdınız mı?
Tam on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet. Evet söylüyorum. İki tane var.
Söyle.
Pırasa yemeği ve kabak yemeği.
Evet. Evet.
Aa, bir dakika ben ıspanak, ya hayır ıspanak ben pırasayla karıştırdım gerçekten.
İşte ıspanak, pırasa.
Hayır. Ispanak.
Ama ben ıspanak pırasa, ama ben pırasayla karıştırdım.
Bir şey yok. Ne? Mantar çorbası. Yanlış
E mantar
Mantar.
bilemedim.
çorbası sevmiyor.
Ama en şey yemek diyor, yemek.
Yemek yok. Vidancım eksi.
O da çorba da yemek oluyor, ana yemek.
Vidana eksi, bana artı.
Üf.
Neyse bir şey olmaz.
Benim de bir
Bir eksi mi oldu ya?
Ümit var var, ümit var. Daha gelecekleri bilmiyoruz. Daha çok kağıdımız var. Açıyorum hemen. Hadi. En sevdiği ders. Evet, en sevdiğim ders.
söyle.
Türkçe.
Beden eğitimi değil mi?
Ne bedeni? Bakın arkadaşlar.
Beden değil, en sevdiğim ders Türkçe arkadaşlar benim.
Türkçe.
Ama arkadaşlar beden eğitimi dedim ya.
Benim Türkçe notlarım çok güzeldir ve yüzdür arkadaşlar.
Of. Ya ama yeter ya.
Bütün en sevdiği dersi Türkçedir.
Türkçe. Karıştırdım. Şunu aldım.
Ama beden eğitimi en çok koşmayı seviyorsun.
Ben eksiği vermedim.
Ne koşması?
Koşma, spor yapıyorsun işte.
Bedeni ondan sonra gider. Ondan.
En sevdiğim makyaj eşyası.
Çok.
İki kaç tane var?
Dört tane var.
O dört tane zaten makyaj eşyaları dört tane var.
Tamam hadi iki tane.
İki tane.
Evet iki tane. Bekliyoruz.
Susun.
Tamam sustum.
Ayşe eyeliner yok değil mi? Eyeliner makyajlar yani o senin için.
Biz hiç eyeliner kullanmıyoruz.
Evet eyeliner kullan kullanmıyorum o değil.
O yüzden
Evet.
Eyeliner da yok çünkü biz kullanmıyoruz ki eyeliner.
Highlighter evet kullanmıyoruz. Annemin var ama biz kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
ben az kullanıyorum.
Evet.
O da far paletini söyle.
Evet söylüyorum. Ruj.
Evet.
Sen ne yazdın?
Evet, bu roza roza giriyor. Evet.
Bir de şey e, oje.
Ayşe orada makyaj eşyası değil. Sen, sen orada makyaj eşyasına girmiyor ki.
Far, ruj ve far.
Sen arığı çok seviyorsun.
Evet allığı da seviyorum.
Ama bir dakika.
Ruj ve allık.
Tam ruj aldı.
Ama fazla sen bilemedin. Bir dakika bir dakika. Sen hiç gloss gloss ruj diye yöne
Tamam far da güzel.
Ruj
Hayır gloss
geçmiyor.
gloss ruju var.
ruj evet geçiyor.
Normal ruj da var. O mat ruj seviyor.
Evet ikinize de artı.
O sıvı.
Hayır, bir daha ne yazdın?
Ben ruj ve far yazdım.
Evet ha, ben de şeyi tutturamadım, grup tutturamadım.
Far da benim en sevdiğim arkadaşlar.
O yüzden Fatma da artı bir,
Şöyle iyice
İki
bir daha.
karıştıralım.
tane eksim var. Onları düzeltmem lazım. Fatma da iki eksi lazım.
En sevdiği renk.
Çok kolay.
Biliyorlardır zaten en sevdiğim rengi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
sekiz, yedi. En sevdiğim renk sarı.
Evet.
Evet tabii ki de arkadaşlar doğru ya.
Güneş sarısı, güneş.
Akşam burada artı yapıyorum güneş sarısı ve eğer artı yazmıyor falan demeyin. Hemen.
Aldım.
Karıştıralım mı?
Evet. En sevdiği far rengi. İki tane var. Birisini yazın. Bekliyoruz.
Tamam.
Evet.
on.
Söyle.
Ee, pembe ve kırmızı. Pardon, pembe ve mor.
Pembe ile mor.
Evet, pembe ve mor. Pembe ve
Evet, doğru.
Doğru.
mor.
Artı yap bakalım. Ben çok makyaj yapmayı sevmiyorum arkadaşlar.
Artı.
Bir dakika ya.
Vidan far falan hiç kullanmaz. Sadece Rus ve Arap.
Sadece düğünlerde.
Belki düğüne gittiğimde falan far yapıyorum o kadar.
Hadi bakalım ne gelecek.
Bakalım ne gelecek.
Bu ne? En sevdiği çizgi film.
Aa.
Çizgi film olduğuna göre.
E çizgi film mi? Yoksa e, ya Selena falan mı?
Hayır, çizgi film.
Ha.
Mesela Rafadan Tayfa falan onlar gibi, anladın mı?
Çizgi film. Evet, en sevdiğim.
Ha.
Ayşe biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Tamam.
Hadi. Hadi bitiyor, vereyim mi?
Sus. Evet söyle. Bitiyorlar çünkü biz yani hiç...
Söyle. En sevdiğim hep Matile. Matile, Matile.
Şey!
Sus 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 sus.
Ben biliyorum ama ismini unuttum.
Hayır ne yapayım yaz bir şeyler.
Ama ismini unuttum.
Ben bunu... Ay ne yapayım? Hayır hayır sus sus sus.
En sevdiğim hep Matile.
Matile
Matile,
Biliyorum.
matile.
Matile. Hayal dünyanın burası. <laughs> Sorularda sorunlu.
Ya biliyorum. Ay tamam.
Lan bir dakika ben de ismini unuttum dur.
Hep bir olup el ele.
Sus.
Gezelim bak sonrası. Hadi.
Sıra mıydı? Bir şeydi ismi.
Hadi on. Valla on.
Ama Ayşe ismini unuttum.
Hayır, bana ne? Bana ne? on. dokuz.
Hatta iki tane, biri turuncu, biri çok şaşkındır.
sekiz. yedi.
Biliyorum arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika ay bir
altı.
Hayır Ayşe bilmiyoruz.
dakika bir dakika. Bir dakika söylemeye gerek yok bir tane yazınca.
Bir saniye.
Evet. Bir tane hadi uydurun, belki gelir.
Mati ve
Hadi.
Kaptan şeyi vardı kaptan.
Akşam biz biliyoruz. Zaten Ayşe biliyor, Ayşe söyle.
<clears throat> Yade yade.
Ha yade yade yade.
Ya de ya.
Buna ikimize de hiçbir şey
İkinize de eksi.
Ama arkadaşlar aklım vardı.
yapmıyoruz biz. Hayır, buna eksi yapmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Artı da eksi de yapmıyoruz. Bu sayılmaz.
Çünkü siz bilemediniz.
Arkadaşlar zordu biraz.
Yade yade.
Yade yade. En sevdiğim hep Matile.
Hiç çizgi film izlemiyorum ki. Matile Matile.
Matile, Matile. Evet sayıyorum. Hangi spor tercih eder? Spor.
Ya çok kolay hayaliydi.
Oyun mu?
Ay spor.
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 Voleybol falan gibi değil. Ama iki tane var.
Hayali. Ha, bir tanesini yazacaksınız.
Hayalim. Hep televizyonda Ebru Karaduman.
Sus. Hayır, fazla değiştirmek yok.
Tamam. Söyle.
Evet. Jimnastik.
Tabii ki de sen?
Hı? Jimnastik.
Jimnastik, evet. Hayaliydi arkadaşlar.
Artık
Tekvando'da birinci, ikinci oldu. Ben de jimnastikte birinci oldum.
ben de tekvandoda birinci oldum. Hadi bakalım.
Evet. Son üç tane ya da dört tane kaldı.
Ya hayır. Beş tane.
Hadi bakalım. Düz, dalgalı, kıvırcık seç birini. Sa- saç
Çok kolay.
Saç olarak.
olarak. Bunlar zaten biliyor.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Dur yazması uzun.
dört.
Ne?
Düz.
Evet.
Evet, düz saçı çok severim arkadaşlar ben.
Tabii ki düz arkadaşlar ya. Şöyle.
Kıvırcık hiç sevmem. Yani
Kıvırcık, ben seviyorum kıvırcık.
Ben benimki dalgalı.
evet, artı koy.
Benim, ben saçlarım kıvırcık.
Seçtim bir tane. Seçtim.
Bir daha senin iki eksim, benim bir eksim var.
Atıyorum. En sevdiği abur cubur.
İki tane yapacağım ben.
Bir tane var.
Tamam.
Dido çikolatası.
Dondurma değil mi?
Hayır.
Cips değil mi? Ben çikolata ve cips yazacaktım.
Hayır.
İki tane yazma dedi. Ben de o yüzden cips.
E dondurma değil miydi ya? O abur cubur yerine de çıkıyor.
Hayır, Dido çikolatası. Ama dondurma değil ama.
Fatma'nın iki eksisi, Vida'nın üç eksisi oldu şu anda.
Ama yeter ya.
Evet.
Seçti bu arada.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Hayır, bizim habersiz seçti.
En sevdiği yemek.
En sevdiği yemek. Çorba olarak mı?
Çorba, hayır, çorba yazmıyoruz. Sadece yemeği.
Yemek.
Bakma Ayşe. Bakalım.
Tamam.
Mantı.
Kop, kabak değil mi?
Hay kabak en sevmediğim sen. Mantı. <laughs>
Aa, en sevmediği yemek de kabak yazmıştım.
Mantı.
Ne aptalım ya.
Ay ay eksiği vermedik.
Dört tane eksim var.
Eksiği.
Ben kesin kaybettim.
En sevdiği şarkıcı.
Şarkıcı mı?
Bunu biliyorsunuz. Blackpink öyle şey e, Kore şarkıları falan değil. Söyleyeyim mi?
Hayır.
Ne be?
Söylüyorum.
Söyle.
Selena Gomez.
Ayşe.
Evet, o da bir şarkıcı.
Az önce öyle dedin bize.
Hayır, Selena Gomez o da bir şarkıcı değil mi arkadaşlar?
Ben hiçbir şey yazamadım.
Tamam ama ilk önce Pink Venom dedi arkadaşlar. Pink Venom.
Hayır sen.
Tamam.
Hayır ama o benim en sevdiğim şarkı.
Az önce videoyu açtım ve şey dedi ki benim en sevdiğim şarkıcı Pink Venom dedi.
Şarkıcı Pink Venom mu Fatma?
Evet.
Şarkı Pink Venom.
Şarkı Pink Venom. En sevdiğim şarkıcı Selena Gomez.
Tamam ben bir dakika.
Selena Gomez kim biliyor musun? Hani e, Taki Taki Rumba'yı söyleyen kişi.
Evet. Tamam.
Bana eksi yazmıyordun çünkü ben hiçbir şey yazmamıştım.
Nasıl eksi de yazmadım?
Hayır, B yazdım sadece. Blackpink yazacaktım ama B.
Hayır, Blackpink değil.
Bana ne? Bana ne? Eksi nerede işte yazmadığın için eksi.
Oha, beş eksi.
Ya ama ya.
Evet.
Hemen baş.
Ayakkabı numarası.
Ayakkabı numarasını.
Yok daha babacığım bitmedi. Ayakkabı numarası. Hadi. Ayakkabı numarası.
Tamam hadi bakma. Ayşe mesela bir onu giyiyorsun bir onu giyiyorsun. İkisini de yazıyorum ben.
Evet.
Şöyle.
otuz altı otuz yedi giyiyorum.
otuz yedi otuz sekiz değil mi?
E, otuz yedi otuz sekiz de ama otuz altı bana olmuyor. otuz yedi otuz sekiz giyiyorum. otuz beş otuz altı ne Fatma?
otuz beş ne alaka?
O, tamam bildim ama otuz sekiz hiçbir ayakkabısı yok.
otuz beş ben bile giy.
otuz sekiz uydurmayın.
otuz beş ben bile giymiyorum.
Ama otuz yedi numara ayakkabım var.
otuz beş ben niye giymiyorum? Ben bile giymiyorum. otuz altı giyiyorum ben.
Tamam bırak. otuz altı yaptım çünkü bir tanesini bekliyorum. Son muydu bu?
Bu ne be?
Yok.
Hangi tarihte doğdu? Haziran'da mı, Temmuz'da mı, Kasım'da mı?
Kasım. Hangi der? Mesela iki bin on dört mü, iki bin on iki mi?
Ya çok kolay bizim şeyimiz ya.
Onun gibi.
Ama hangisinde? Temmuz, Kasım ve e, Haziran'da mı doğdum?
Onu da yazıyorsun.
Tamam.
on, dokuz, sekiz.
Tamam.
Doğduğum gün Temmuz.
Temmuz'da evet, Temmuz'un yirmi
Evet, Temmuz'un yirmi dokuzu.
Ve Temmuz'un iki bin on üçlüyüm.
dokuzu. Sen?
Evet, iki bin on üç.
Tamam.
Ben de iki bin on üç.
Bunu da artı.
Son kaldı zaten. Onu da hemen açıyorum.
Ben biliyorum sonunu. En sevdiği yok senin. Ne ben de bilmiyorum.
En sevdiği şarkı.
En sevdiği şarkı.
Ben buraya yazmışım, tamam. on, dokuz, yedi, altı, beş, dört.
Tamam.
Ne?
Blackpink.
İlk Venom.
Blackpink. Hayır.
Ne Ayda az önce bak dedik videodan önce.
<laughs> Şaka şaka, Pink Venom.
Ben de Blackpink'te Pink Venom var. O yüzden.
Blackpink seviyorum. B T S nefret ediyorum. Bir tane böyle Ege adlı bir tane şarkısı vardı ya.
Evet, şimdi kimin en çok eksisi var? Söyle bakalım.
Ben hemen
Kim daha beni iyi tanıyormuş?
Fatma'nın Fatma'nın eksisi, Vicdan'ın eksisi, Vicdan'ın artı, Vicdan'ın eksisi ve Vicdan'ın artısını hesaplayacağım.
Fatma. Eksisi. Bitti arkadaşlar.
Fatma'nın eksisi var. Fatma'nın üç tane eksisi var.
Eksisi.
bir, iki, üç. Evet, üç tane.
Vicdan'ın bir, iki, üç, dört, beş, beş eksisi var.
bir, iki, üç, dört, beş. O zaman arkadaşlar Fatma, Fatma kardeşim beni daha iyi tanıyor. Vildan beni hiç tanıyamamış.
Ama arkadaşlar.
Hiç tanıyamamış.
on dört tane artısı var.
Tabii ki de tanırım seni, bu bir oyun, tamam mı?
Vicdan'ın da on dört tane.
Evet, oyun. Ama beni iyice tanı, tamam mı?
Tamam, evet arkadaşlar, kazanımız Fatma. Alkışlayalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Üçüzler macerası.
Üçüzlerin macerası. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.